Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle bomba gibi bir Brawl Stars videosu yapacağız. Şimdi burada bir tane savaş kutusu var, onu da açalım. Tamam, Jack kötü oldu. Carl olsun. Hatta arkadaşlar 20 like atmayı unutmayın. Ve kanala abone olup keşfetmeyi de unutmayın. Daha yeni çekildi videolarım. 2019'dan çekilen videolarım da var. Biraz videolarım yine de var da daha da fazla. Rüzgar İhsan Şirin yazınca çıkıyor. Hatta arkadaşlar karşı takım biraz güçlü. Büyücü Barley var. Ben öyle kupa yolu karakterleri, ender karakterler sevmiyorum. Diğer gol attık Rosa'yla. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bizim mavi takımda büyücü Barley alevi mavi gözüküyor ama karşı takımda turuncu gözüküyor. Bunu bilen niye var mı? Ben biliyorum ama biraz. Çünkü karşı takım kırmızı takım, bizim takım mavi takım olduğu için. Tamam mı? Ekran dondu arkadaşlar şimdi de. Kazandık. 0-2 bitti. Yıldız oyuncu da yabancı birisi oldu. Oo. Yıldız jetonu 8 kupa 40 ne? Ha, 40 jeton. 2 kat jeton etkinliği. Hatta 2 kat jeton etkinliği verdi. Siz de karlı kasmak istiyorsanız bana bir yorum kısmına yazabilirsiniz. Haydut Colt'u sevmiyorum. El Primo güzel. Biraz güzel, biraz güzel El Primo. Kendim de güzel olduğum için. Carl'ı da sevdiğim için oynuyorum hatta. İlk maçı hemen karşı takım yendi. Ay pardon. Birinci golü karşı takım attı. Bu Carl'ın güçlendirmesini de ben çok seviyorum arkadaşlar. Seven varsa bana söyle. Yine.
Süper karakterlerden daha çok Max, Genie falan seviyorum. Ve Crow. Crow benim efsanevilerden en sevdiklerim hatta. Crow'um olsa çok isterdim. Rüyamda hep Crow çıkardığımı görüyorum. Şaka değil ama. Rosa nasıl öldürüyor? Ben Rosa'yı hiç sevmiyorum ama yine de. El Primo'yu seviyorum da Rosa'yı sevmiyorum. İlk golü de ikinci golü de yedik, o kadardı. Tam da adamın ismini okuyacaktım. Bok 5 mi? 10 10 10 20 ediyormuş. Biliyorum ama yine de söyledim. Ah! Aksesuar geldi. Bakayım, roket var. Yeni aksesuar geldi. Gördüğünüz gibi. Şunun yenisini kaldıralım. O zaman Brock'la da oynayacağım o zaman ben Brock'la. Savaşa girdik. Takımımızda Brock benim ve Colt var ve neydi, Rosa var. Rosa sevmiyorum. Oh, Brock da ne kadar güzel zıplıyor. Hatta Brock çok vuruyor. Çok çok can kaybı yapıyor. Zıplamak istiyorum. Sanki şey vardı ya, böyle ok olan siyah ve sarı ok olan, böyle zıplıyorsun karşı takımın oraya. Onun gibi değil mi arkadaşlar? Tekrar yapıyorum. Ana. 69 yapmıştım canını. Yine de gol attı. Çok uzaktan Poco nasıl gol atıyor? Oo, ne kadar güzel attım Brock. Koşuyor. Oley, ben gol attım. Hatta Poco'ya tam ultisini atıyordu. Bir bir aynıyız. Hadi gol, şunları patlat. Ay hayır. Evet, işte bu. Birinci maçı biz kazandık. Brock da yabancıymış. Çünkü Ç yok adında. 20 20 40 jeton mu? Çok fazla. İlk maçımızı Brock'la yendik arkadaşlar.
10 dakika sonra video bitecek hatta. Söylüyorum bazen videonun sonuna yaklaşıyor. O güzel güzel Bibi var. Hep sevdiklerim karakter var. Huh, havaya uçuyor. Hatta sonunda bir şeyler de söyleyeceğim. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olup keşfetmeyi unutmayın. Birçok video çektim hatta. Ayıdan kaçma zıplama özelliği. Ayı da bana saldırıyor. Ben sandım ki başkalarına saldırıyor. Hatta Brock ne diyor İskotan diye anlamıyorum. Siz biliyorsanız yorum kısmına yazın diyerken bir gol attı. Ben böyle konuşurken konuştuğum şeyleri bölünce boğazım ağrımış gibi oluyor hatta. Hadi El Primo atacak, garantisi de garantisi attı. Harbiden de 8 kupa aldık. Gözlerime inanamıyorum. Videoda şu ana kadar hep kazandık. Arkadaşlar bir kere daha kazanıp 40 jeton alırsak hazine kutusunu açıyoruz. Brock'la tekrar savaşıyorum. Bir aksesuarlık Brock çok güçlü. O güzel güzel Pam var. Kendim Brock'u ve yanında Shelly var. Hep de destansı geliyor. Keşke ben de Piper'ımı alsaydım o zaman. Arkadaşlar ben kutu açılımı yapmıştım ama o zaman video çekmiyordum. O zaman 8 tane savaş kutusu, 2 tane büyük kutu biriktirmiştim. Açtım, ondan sonra hiç karakter çıkmadı. Ama kutu açılımı yaparsanız mesela 200 tane kutunuz var diyor. 2 tane kutu var. Atıyorum yani. 200 tane kutu var, savaş kutusu. 14 tane de büyük kutu var. Hiçbirinden karakter çıkmıyor olabiliyor böyle. Biliyor musunuz? Hatta Barış 16 diye birisi gol attı. Kaybettik bu maçta. 20 jeton alabiliriz. Hadi işte hazine sandığını aldık.
Hatta bir tane güçlendirme gelmiş arkadaşlar. Onlardaysa iyi. Tike gelmiş. Tiki de 3. seviye yapabiliyorum. Vallahi çok güzel. 7 seviye Brock yıldız güçlü. Bugünkü videomuz bu kadardı. Size Brock'u tanıştırdım ve yıldız gücünü tanıştırdım. Herkese görüşürüz. Bay bay. Hatta bir şey daha anlatacağım. Abone olmayı unutmayın. 50 tane like istiyorum valla. Giderek like'ımız çoğaldı. 30'da 32 oldu. Görüşürüz. Bay bay.